Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün Mahmut yanımda. Her zaman olduğu gibi
Merhabalar, merhaba. Na, ne haber, nasıl gidiyor Çağrı?
iyi, beraber yeni bir oyuna giriş yapıyoruz. Şu anda da göründüğü gibi The Ants Underground Kingdom karınca oyunu arkadaşlar.
Haydi bakalım. Vallahi güzel bir oyuna benziyor. Zaten eski bir oyun bu Çağrı.
Evet.
Bir bakalım ha, güzel de bir video karşıladı bizi.
Aydınlık bir sabah vaktinde genç bir kraliçe karınca kolonisi için bir yer arıyormuş.
Bulmuş mu peki?
Bulacak gibi bakalım.
Saatlerdir bunun için uğraşıyor. Çok kararlı ve çalışkan. Karıncalar.
Nihayet işte koloni geliyor ve bu bir krallığın başlangıcı olacak.
Müthiş seslendiriyorsun.
<laughs> Değil mi? <laughs> Sıra sende.
Sıra bana gelince bitti ama.
Bakalım. Ha, üzgünüm. Demek ki en iyi ben seslendirmişim.
Abi biz bu muyuz şimdi?
Ne oldu?
İlk kolonisi yumurtadan çıkmış, hayatta kalmak için daha geniş bir yer bul diyor.
Tam
Ha, böyle alanlar açacaksın.
bölgemizi genişletiyoruz.
Tamam.
Sürekli böyle genişletiyor muyuz? Ha, yeni yeni şeyler açılacak burada muhtemelen genişlettikçe. Bu da tamamen taktik strateji oyunu. Onayla.
Ne oldu şimdi?
Boşta olan bir işçi karınca ile yumurtadan daha fazla karınca çıkarmak için işçi karınca kışlası inşa edilebilir diyor.
Edelim. Bak hemen sağa geldi zaten.
Aynen. Şuradan böyle.
Karınca nüfusu, işçi karınca tutup sürüklüyorsun.
Aynen. Ve bunu kuruyoruz herhalde. İnşaat.
Bak süreler falan da var. Demek ki hızlandırmalar var yine. Elmas var zaten bu oyunda da.
Yani kaynaklar var. Mantar falan diyor. Burayı sen çevir.
Hayat bir gösteri ya da şölen değildir. Hayat bir badiredir. Karınca yuvasını genişlet. Karınca yuvasını genişletiyoruz.
Ha, görevi şey yaptık.
Bir taba bassana. Taba basınca tüm görevlerimi gösteriyor.
Bakalım. Hiçbir şey olmuyor Mahmut. Tuşları falan atamamız mı lazım acaba?
Şu sol altta mouse'unla bas.
Evet.
Burada evet, bölüm görevleri Çağrı. Bölüm 1'deyiz şu anda.
Tamam, görevlerden gidelim.
Bölüm bölüm.
Genelde bu tarz strateji oyunlarında görevlerden gitmekte fayda var.
Aynen öyle. Ne oluyor?
Kuruyor. Ne kuruyoruz şu an? Yaprak kesici diye bir şey kuruyoruz Mahmut.
Saatlik üretim ve birlik kapasitesi arttırıyormuş.
Yeni bir alan çıktı. Burada zebra kaktüsü bulundu.
Şu görevi alalım. Gitmedi mi? Ha, yeni bir şey kuracağız. Ha, bitkimiz geldi.
Tamam, tıkla ona.
Ne bu? Bitki florası.
Evet.
Bu ne işe yarıyor?
Onayla. Tekrar bas üstüne.
Tamam. İnşa ediyorum. Neymiş bu?
Bitkileri açıklıyor. Karınca yuvası için önemli bir kaynak.
Tamam.
Gelişimi destekler falan filan.
Ha, tedarik falan ediyoruz burada.
Merkezde yani şey depomuzdan oraya kaynak götürüyoruz şu an Çağrı. Depodan oraya kaynak götürdük.
Ne güzel götürüyor, görüyor musun?
Çalışkanlar ya.
Hemen basalım.
İşçi karıncalar. Kraliçe de ortada.
Yeterli yiyecek olunca larvalar büyümeye başlar. Kraliçe ve karınca kolonisi giderek güçlenir diyor. Tamam. Kraliçe karıncayı mı yükselteceğiz?
Eyvallah.
Evet. Bu bizim şeyimiz gibi abi. Fırınımız gibi değil mi?
Hı, evet.
Ha, elmas da yükselt diyor.
Merkez bina.
Aynen. Bu arada normalde elmasları oyun başında kullanmak mantıklı değil ama görevde dediği için kullandım. Yoksa kullanmazdım. Bu konuda profesyoneliz artık. Elmas biriktiriyoruz. İyi. Görevleri talep edelim.
Elmas kırmızı çizgimiz Çağrı.
Aynen. Çarkıfelek tarzı bir şey gelir. Önünde bir uçurum. Arkandaysa kurtlar. Bu kadar mıydı? <laughs>
Yani bir korku verdi sana. Önüne de arkana da dikkat et diyor yani.
Ha, ileride önümüze o zaman şeyler falan da çıkacak açtıkça değil mi? Rakipler falan.
Muhtemelen.
Bakalım.
Kim bırakmış buraya? Bak orada bitkiler varmış.
Ama bayağı bir süre.
Karınca yuvasını genişletmeye devam ediyorsun.
Aa bak çıktı bu arada.
Aa,
Ha şu.
uçurum dediği bu demek ki.
Aynen, şimdi gidip hemen asker basalım. Şey, bunu öldüremiyormuşuz, oyun bitiyormuş burada. Ha, kışla inşa ediyoruz. Hangisi bu?
Bak gözetleme ağacı falan da inşa edebiliyorsun şu an.
Tamam. Yani görevlerden gidiyorum ki şey olmasın. Boşuna kaynak harcamayalım. Oradaki ödülleri de alarak gidelim. Ha, yumurt.
Üstteki bizim savaş gücümüz mü?
Evet. Aynen, savaş gücümüz.
2888 oldu.
Şimdi muhtemelen bunlar çıkınca artacaktır o.
Pedoli Rea diye bir seviye yok.
Hızlandırmalar da var. Bak gördün mü? 2880, 2908'e çıktı canım.
Tamam, indirecek miyiz onu?
Net indireceğiz.
Çağrı.
Tekte alacağız. Baksana 5 kişiyiz.
5 kişiyiz ama şimdi o da he.
3'e düştük.
Formasyonumuz ne olmalı burada?
Burada eşit gönderdik de bir şeyler yapmak lazımdı bence. 50 elmas.
Bu neymiş? Gözetleme ağacı. Okey abi. Senin dediğin buydu değil mi? Gözetleme ağacıydı.
Evet, buydu.
Tamam. Ne olacak bu? Ne işe yarıyor abi? Ha, etrafta şeyleri gösteriyor.
Şimdi bu etrafta harita çıkartıyor bize. Yani değerli olabilecek yerleri gösteriyor diye düşünüyorum.
Aynen, bu bölümü de bitirdik o zaman aynen.
Tamam, oyun hızlı ilerliyor. Bölüm 3'e geldin bile.
Bence de güzel.
Tehdit ortadan kaldırıldı diyor.
Su falan istiyor bize.
Yiyecek ve suya ihtiyacımız var. Bizi keşfetmeye yeten şey açlıktı.
Ha, bunlar da Türk herhalde Mahmut.
<laughs> Açlıktan hep oluyor, görüyor musun?
Evet.
Her şey açlıkla başlıyor.
İnsan başına ne gelirse.
Ya meraktan ya açlıktan mı?
Öyle. Bu neymiş? Ha, et sağlıyormuş.
Tahta biti. Tahta biti.
Ne kuracağız abi buraya? Et kuracağız. Et yeri kuruyoruz.
Evet, şimdi oraya et mi taşıyacaksın o zaman merkezden?
Şunun etlerini falan şey yapacaklar muhtemelen. Gelip bunu parçalayıp şeye taşıyacaklar yemek olarak.
Bakalım bir inşa et.
Aynen, protein kaynağıdır diyor. Bunlar Türk olamaz kanka. Türklerin et yediği nerede görülmüş?
Hmm.
Ne yapacağız şimdi abi? Burayı açalım.
Yok. O binaya bir bassana bir üstüne ya. Son kurduğun binaya.
Şuna mı?
Yok, son kurduğuna işte o.
Ha, tamam, bunu diyorsun.
Ha, ona. Ha, yükselt de mesela ne oluyor?
Aa, ama önce bunu mu yükseltelim?
Saatlik, saatlik üretimi falan mı artıyor yükselt dediğinde?
Bak evet, 600'den 1000'e çıkıyor. Artı 400 ekliyormuş.
Tamam. Tamam.
Önce şeyi yükseltelim o zaman. Karınca şeyimizi, ana şeyin binamızı diyelim. Kraliçe karıncamızı. Buna odaklanalım. İşçi karınca yuvası seviye 2 diyor.
İşçi karınca.
Buna gidelim hemen. Yükseltelim. Sonra görevlerden gidelim. Görevlerden gitmek hatta oyun başına daha mantıklı olacaktır bizim için. Ne diyorsun?
Tabii ki. Bak bir defa yükseltti. Sonra o süreyi bir daha saydı. Yani gösterdiği sürenin iki katını mı acaba?
Evet. Bakalım şurada anlarız şimdi. Kaç? 50 saniye abi.
50 saniye.
Karıncaların da gelmesi lazım oraya.
Bunu bir hızlandır bir.
Tamam. Hızlandırıyorum. Bitti.
Ha, hızlanınca laps diye bitti tabii.
Ha, tekteymiş. Tamam. Ne diyor? Kaynak diyor. Kaynağa gidelim. Bu bina için uygun bir yer gerekli. Hemen gidelim. Ha, bizden şey yapmamız, yer açmamız lazım.
Yer arayacaksın daha tabii.
Evet evet. O zaman etrafı genişleterek gideceğiz. Buraları açtığımızda bir kaynak falan harcıyor muyuz? Dikkat ettin mi? Bak yukarıdaki şeylere bak. Hatta ekstra ekleniyor mu?
Sen bas, ben bakacağım bir daha. Sanki hiçbir şey harcamıyor gibiyiz.
Harcamıyorsak bol bol her yeri açalım.
Su binası. Neymiş o?
Burada da su çıkaracağız mantık olarak. Ben bunu çok düşünmedim ama <laughs> böyle olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Su da bitti. Beslenme alanına geçiyorum. Ne diyor? Uygun bir yer gerekliyse buraya biraz genişletelim. Ha, bir şey çıktı burada Mahmut. Dediği yer bu muydu?
Nüfus.
Ha, buradan besleniyorlar kanka. Acıkanlar gelip burada besleniyor. Buradan su çıkarıyoruz.
Su içiyorlar orada.
Mesela buradan et mi çıkardık? Yukarıdaki et miydi? Bu ne mesela?
Et gibi.
Evet, soldaki et, sağdaki su kanka.
Enteresan.
Ben çözdüm bunu. Arkadaşlar özel koçluk almak isteyen varsa yorumlara yazabilir. Bu oyunla alakalı.
Genel koçluk almak isteyen olursa peki.
Genel koçluk. <laughs>
<chuckles> İşçi karınca 2. Aa, karınca 2'ye geçiyoruz artık Çağrı.
Ne oluyor ona geçince?
Yani işçi karıncalarımız 1'di, şimdi 2 level oluyor galiba.
Ha, daha mı hızlı şey yapacaklar acaba?
Tabii.
Bina basacaklar falan.
Daha iyi çalışacaklar.
Mesela bunu niye yapıp kazıyoruz burayı? Yol falan mı bu? Onu anlamadım.
Hayatım, oraya bina gelecek işte demek ki bak.
Ha, doğru.
Orası bir düzenleniyor.
İşaretli karoları aç diyor.
Aa, hızlandırma kazandık.
Hızlandırma kazanma. Nice abi. Umarım boşa gitmiyordur benim bu bastıklarım.
Bence gitmiyor gibi ya.
O zaman tam ben bol bol basıyorum. Ha, bir yer daha açmam gerekiyor. Sarılı bir yer var mı?
Vardır yukarılarda.
Ama şura var.
Ha, bak şurayı açmamışsın.
Aynen. 15'te 15 yapınca görev bitti. Aynen. Bölümü geçtik. Şimdi izninle okuyorum Mahmut.
Gelmedi ama. Kendi mi yapıyor şu an? Sen mi yaptın?
Kendi yaptı, yok ben yapmadım. Buraya ne kuracağız? Bal özü.
Al. Hmm.
Kaç tane kaynağımız var acaba? Aa, ekmek bulduk Mahmut. Tamam mı?
Aha,
Ne diyor? Tüm gerçekleri aydınlatan bir ışıktır. Hadi okuyamadım ya. Çok hızlı geçti.
ben de okuyamadım. Sen solda tab yazısı kapattı bir de.
Evet. Neyse ekmek bulduk. Karnımız doyacak. Dur. Okey abi, ne kurmamızı istiyor buraya? Nemli toprak kurmamızı istiyor. Ne işe yarıyormuş nemli toprağımız?
Yani yeni mahsuller falan mı acaba?
Bakalım. Detaylar. Nemli toprak da üretim şeyiymiş kanka. Tahıl mahıl gibi bir şey herhalde bu da.
Hmm, okey.
Nasıl çıkıyoruz buradan? ESC olmuyor. Daha fazla bilgi.
Yere bas olmuyor mu? Z'ye falan tab Z onlar çalışmıyor gerçi.
Ha, şu tamam.
Ha, okey.
Şu ekmeği de kuralım. Bu ne? Bölüm 4'ü tamamlı diyor. Ha, daha buna çok var.
Ekmek önemli ya.
Önce evrim mantarını yapalım.
O ne?
Yumurta
Man Hmm.
gibi bir şey herhalde. Bakayım. Evrim diyor Mahmut.
He.
Geliştir. Aa, akademimiz açıldı Mahmut.
Bir ağaç çıkacak. Evet, yetenek ağacı.
Üretim, savaş. Mecbur buna verdirtiyor. Ben vermiyorum. Burada önce büyümeyi tamamlayacağız Mahmut.
Tamam ver.
Daha sonra savaşa geçeceğiz.
Mantıklı.
Evrim de bitti. Kraliçeyi 4'e yükseltiyor. Bize ne isteyecek 4'e yükseltmek için? İşçi karıncayı seviye 3 yapalım önce abi. Yükselt. Tamam, evrimi yapalım şimdi. O neredeydi? Yok, yerli mantarı seviye 3 yap diyor. Yükseltelim. Hızlandırıyorum. Bekletmiyorum sizi.
Şey de vardır. Genel hızlandırmamız da vardır muhtemelen.
Vardır. 15 saniye zaten. Neyse bu olsun. Bakalım başka bir şey istiyor mu?
İstemiyor gibi.
İşçi karıncayı 2'ye basmışız.
Ha, 3 diyor ama.
Ha, bu 3.
Hmm. Tek dokunuşla diye bir tuş var yukarıda Çağrı.
Hemen bakacağım ona.
Hızlandırma en üstte.
Gördüm.
Evet.
Tamamdır. 3 oldu değil mi? Evet olmuş. Bu da çok detaylı bir oyuna benziyor bu arada. Bunu da bitiriyorum.
Ya bu böyle böyle ilerleyecek. Yani yeni ağaçlar da çıkacak muhtemelen o ağacın yanında, yetenek ağacının yanında.
Aynen.
Ve farklı karıncalar lazım burada. Tek bunlar mı olacak?
Yok, burada da muhtemelen şey olacaktır.
Karakterler değil mi? Sezon sezon.
Evet, kahramanlar gibi muhtemelen gen gen mi diyelim artık. Sezon sezon şeyler gelecek.
Ha, gen gen. Karıncalar.
Evet kesinlikle.
Lider karıncalar.
Ya ilk baştaki savaşçı o karıncalar muhtemelen bizdeki en dandik karıncalardır. Daha sonrasında şeyler gelecek. Yenileri de gelir diye düşünüyorum.
Ha bak bu yumurtalardan şey karınca çıkacak o zaman.
Ha evet. Şey mantığı gibi değil mi? Kuluçka mantığı gibi.
Evet. Kuluçka besleyeceğiz onu.
Evet.
Karınca çıkacak oradan. Bakacağız ha güzelmiş devam yoksa kötüymüş falan mı?
Aa, ama normal kışlamızı falan da şey yapabiliriz muhtemelen. Neyse şurayı okuyalım da sonra. Yeni bölüme geçtik.
Koza artık bak bir şeyler üretecek diyordu Koza.
Evet. Ha bak çıktı işte.
Heh, evet.
Gücümüz de bir anda arttı. Ha yumurtadan çıkar diyor bak senin gibi.
Tüm kuluçka.
Tek seferliğini senin dediğin gibi pardon.
Benim gibi mi?
Tek seferliğine ücretsiz.
<laughs>
<laughs> Abi bak
Siyah ponerine çıktı. Çağrı menzilliymiş, atıcıymış ve avda kullanılıyor.
çok güzel. Menzilli okçu, atıcı, av. Yetenekleri de var. Ne bunlar?
Tamam. Dur bak ben sana söyleyeceğim.
29 tane daha üstün kuluçka çıkardıktan sonra bir turuncu özel karınca garantilidir diyor. Çok iyi.
Tamam.
Turuncu çok iyi muhtemelen.
Bak ilk yeteneği yanındaki küçük karıncaları bufflıyor. İkinci yeteneği hedefe ilerlerken bir şey kazanıyor.
Tamam. Abi nereden biliyorsun?
3 3 sersemletme, 4 ise
<laughs> Dörtte ısırıp kanını alıyor.
hasar artışı.
Bunu okumamız lazım merak ettim abi.
4.
Ha, bölüm 4.
Bana bir mesaj geldi galiba.
Savaşmalıyız.
Savaşmalıyız.
Ya şimdi ya da hiç.
<chuckles> Ya. Hadi bakalım.
Dur bir dakika, şu karıncayı okumak istiyoruz abi, bu ne? Abi de bir daha ücretsizmiş, bir daha açayım mı?
Geldi mi o? Aç, ücretsiz aç tabii.
Ücretsizini aç. Bu ne? Spor geldi Mahmut.
Tamam, spor geldi.
Oğlum benim şey falan biyoloji de çok kötüydü ya. Bu spor muhabbetini falan hatırlıyorum da. Bu ne parlıyor?
Üremeyle alakalı bir konu sporda.
Kanka 180 lira. Hemen ben bunu telefondan girdiğimde alayım.
Haftalık kart değil mi o?
Muhtemelen onun gibi bir şey. Ama inceleyi böyle alalım. Direkt şey yapmayalım. Normal kuluçka da var burada bak. Burada dandikleri mi çıkacak? Süper dikenli geldi bu Mahmut. Diğeri bak bunda da XP.
Tamam. Bu süper dikenliymiş.
Aa, yetenekleri varmış bak. Yeteneği buydu bak, neymiş?
Tamam.
Takımın asker kapasitesi artı 20 artıyormuş Mahmut ya.
Bas bakalım. Tamam bak yanındaki karıncaları buffladı işte. Sayısını arttırdı.
<laughs> Vahşi yaratıkları avlarken saldırı %21.
Tamam. Evet ben de tam böyle demiştim.
Evet. XP yoktu. Ne diyor? Vahşi yaratıkları avlarken fazladan deneyim kazandırıyor. Bu neydi?
Peki.
%30 oranında hasar verme şansı vardır. Hasar verirken iyileşiyor mu? Yok. Onu uydurdum ben.
O ah, önemli değil.
Güzel. Bunlar bizim kahramanlarımız gibi değil mi?
Ama bak
Normal savaş ekibimiz falan değil bence.
galiba öyle. Galiba öyle. Bak şeye gel.
Şimdi,
Özel karınca 2 var bak ekranın altında.
aa burada tamam.
Heh.
Evet. Aa, pardon.
Bak onlar bizim özel karıncalarımız işte. İki six'i var şu an.
Evet.
Süper dikenli var ve siyah var.
Aa bak bunlar SR gibi yeşil seviye kanka, gördün mü? Yeşil renk. Mavi.
Upgrade diyeceğiz. Level'ını artıracağız.
Mavi. Bak aşağılara bakalım mesela bu neymiş? Hmm. Aa bak bunlar turuncu dedi ya, turuncu veriyor diye.
Ha, evet.
Baksan 8 yeteneği mi var bunun?
Yani 8 yeteneği var şimdi öyle görünüyor.
İyi, diğerinde 4 yetenek vardı. Aşağılara indiğimizde kaç renge kadar gidiyor acaba?
Dövüşçüymüş.
Ya da bunlar ne?
Bunlar ama en son mu ki? Yok. Yok.
Rastgele herhalde biraz. Turuncular değerli ama.
Tamam bakacağız onlara.
Tam bunları tek tek inceleme yaparız.
Muhtemelen hepsi aynı gende de yok muhtemelen. Gen gen ya bu oyun yine.
Muhtemelen aa bak burada savaşa falan basıyoruz. Gelişim karıncaları var. Savaş karıncaları var ve aşağıda alanlara ayrılıyorlar baksana.
Tamam işte bak.
Aynen. Savaş da menzilci, tank, şu bu diye ayrılıyor.
Bak gelişime bassana bir daha gelişim.
Lan bu ne? Bu ne kadar gerçekçi.
Üstteki orada. Bunlar hep gerçek bu arada. Hep gerçek karıncalar bunlar.
Evet. Tamam, neye basayım? Söyle.
Yumurtadan çıkara bas. Bak orada yumurtadan çıkar var. Solda görüyor musun? Heh.
Gördüm evet. Ama bunun süremiz yok. 8 saatimiz var ya. Bize bundan lazım.
Bak şu sağda bir şey parlıyor.
Bu ne acaba?
O sağda parlayan ne peki? Ekranın sağ.
Bu paket işte.
Heh, orada. Ne o?
Paket satın alım.
Hmm.
Görevlerden devam edelim abi.
Tamam.
Yeni alan kilidi.
Evet.
Aa, yeni alana geçiyoruz. Güzel.
Karınca yuvası ve dış dünyayı birbirine bağlayan
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben acayip keyif alıyorum.
Yeni alanlar.
İlk defa bir şeyi beraber keşfediyoruz. Bir de şey biraz <laughs> eğleniyorum, komik olmaya başladı. Ama video süresi neredeyse 20 dakika oldu. Bunu part part falan mı yapsak? Ne dersin?
Tamam, part part yapalım. Sıkıcı olmasın.
Ya burada bırakırız. Arkadaşların yorumlarına göre de devam ederiz.
Vallahi güzel oyuna benziyor. Bakalım yani. Şey de ittifak mittifak muhabbeti de var değil mi? Klan muhabbeti de var burada. Bak altta yazı yazıyor. Bir baksana bir.
Bakayım. Tabii tabii.
World chat falan var galiba.
Bölge, müttefik. Aa, direkt Türkçe chat falan da var. Türkçe chat falan da var.
Tamam.
Güzel. Direkt bölge.
Selam ver oraya bakalım Çağrı.
Yabancılar da var.
Birileri var mı?
Selam.
Hi guys falan yazabilirsin oraya bölge.
Yazayım hadi.
Mesajımız gitmiyor. Galiba belli bir seviyeye ulaşmamız lazım.
Seviye falan olabilir. Hesabı da bir de.
Aa, VIP de var bak, VIP'ye bas.
Evet. Aa bak et toplama hızı falan. VIP 2'ye geçtiğimizde görebiliyor muyuz?
Tamam.
Muhtemelen görüyoruz da biraz keşfetmek lazım Mahmut ya. Aa burada bak.
Evet. Günlük ödüller falan var bak Çağrı.
Aa güzel.
Bunlar VIP bonusları. Tıpkı bizim strateji oyunlarındaki VIP mantığı.
Aynen. Aynen öyle. Neyse bunları tek tek detaylı inceleriz hepsini ya.
Kaça kadar gidiyor? 10. Okey, tamam.
Şimdi o zaman videoyu sonlandıralım. Tekrar kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam ederiz.
Olur, süper olur. Part part dediğin gibi devam ederiz. Güzel bir oyuna benziyor. Hadi bakalım.
Tamam. Video kapanışı sende o zaman.
Dostlar, beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna ve abone ol tuşuna basın. Bakalım yeni bir oyuna başladık. Yorumlarınıza göre devam etme fikri şekillenecek bizler için. Dediğim gibi yani eğlenceli bir içerik oluyor gibi. Eğlenceli bir oyun gibi. Değil mi Çağrı?
Evet ben keyif aldım dediğim gibi.
Güzel gidiyor. Yani bir sonraki videoda bunun devamını çekelim ve kanala yükleyelim yine. Yorumlarınızda lütfen belirtin. Beğendiniz mi? Nasıl gidiyor oyun? Ya da daha önce oynayanlar varsa bizlere yardımcı olabilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.